Efendim herkese yeniden merhabalar. Bugünkü bu videomuz daha doğrusu Suriye'nin kuzeyiyle ilgili, Suriye'nin kuzeyinde yerleştirilen 10-15 yıldır yerleştirilen suni bir yapılanma PKK/YPG terör örgütünün akıbeti gelinen noktayı paylaşacağım sizinle. Hemen videonun başında söyleyeyim. PKK/YPG bitti. Bitti. Tamamen Türkiye'nin insafına kaldı. Artık Türkiye ve çok net bir tavır ortaya koydu. PKK, YPG bitecek. Suriyeli olmayanlar oradan gidecek. Suriyeli olanlar da silahı bırakıp hayata katılacaklar. Başka bir alternatif yani. YPG'nin olmadığı bir dünya orada olacak. Peki bu nasıl oldu? YPG'ler nasıl sahipsiz bırakıldı? Arkadaşlar bir önceki videoda da söylediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği Transatlantik İttifakı Asya Pasifik'te ciddi anlamda sıkıştı. Hem Kore'deki darbe başarıya ulaşılamadı, Cumhurbaşkanı devrildi, Cumhurbaşkanı yargılanıyor ve o mahkeme sürecinde ne belgeler çıkacak, Amerika nasıl faşi olacak? Bir o, iki Kore'de gelmesi muhtemel. Ana muhalefet lideri solcu Cumhurbaşkanı Lee bu Amerikan projelerine tamamen isyan ediyor. Çin'le kapışmayı reddediyor. Çin'le dostluk ilişkilerinin geliştirilmesini savunan biri. Amerika'nın bölgedeki kavgalarından bize ne diyor? Üçüncüsü, Japonya'nın çok ciddi şekilde silahlandırılması ve ordunun kurdurulması ve Japonya'nın tek başına orada kalması. Üçüncüsü ve hepsinden en önemlisi Çin arkadaşlar fırtına gibi geliyor. 5 sene sonra eğer bu 5 yıl içerisinde Çin bir savaşla, ekonomik ama askeri bir savaşla Çin'e diz çöktürülmese veya İngiltere bir darbe yaptırmasa, Xi Jinping'in devirmezlerse, onun ekibini deviremezlerse 5 sene sonra artık Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyada esamisi okunmaz. Yani birden okunmaz. Onu aklınızdan çıkarın. Ama artık Amerika'nın hiçbir dediği olmaz. Sırtını Çin'e dayayan Amerika her türlü resti çeker. Neden? Çünkü Çin'in o zaman birkaç askeri çalışmaları var, uzay çalışmaları var ve hedeflenen program bu 3 yılda tamamlanacak, 5 yılda, 5 yıl içerisinde her yerde olacak. Zaten Çin bilimde, teknolojide Amerika'ya geçti, bilimde de geçmek üzere. Çin üniversitelerine bilimsel, uluslararası bilimsel dergilerde, makalelerde Çin üniversitelerinin yaptığı çalışmalara inanılmaz atıflar var artık. Yani bu da şu demek, Çin bilimde de ileri gitti. Deniz kuvvetleri olarak Amerika'yı 40 kere tokatlar. Amerikan deniz kuvvetleri dökülüyor. Artı cyber teknolojide Amerika'nın ilerisinde Çin. Yani bu bizim dediğim Türkiye'nin insansız savaş araç gereçleri konusunda Çin Türkiye ile rekabet edebilecek düzeye geldi bakın.
Türkiye şu anda dünyanın süper gücü. İnsansız savaş araçlarında arkadaşlar, yeni nesil savaş konseptinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyanın süper gücü. Devletinizi küçümsemeyin. Devletiniz bu durumda. Ekonomik olarak çökmüş durumdayız. Ama bu da <laughs> Tayyip Bey ve arkadaşların büyük başarısı. Ama diğer yandan da ya bu hakikaten bu çelişki biz Türklere ait yani. Bir anda bir teknolojide 100 yılın teknolojisinde zirvesiniz, süper güçsünüz, ekonomide de en diptesiniz. Ya bunu nasıl başarıyorsun? Yani bununla ilgili siyaset sosyolojisinin eminim doktora konusu olması lazım. Bunu herhalde Cambridge'ler, Columbia Üniversitesi falan bunlar <laughs> yaparlar. Ben ki Columbia Üniversitesi Middle East Institute'yi iyi biliyorum. Sanırım bu konuda ciddi ciddi çalışacaklar veya Amerikan NSA, Merkezi İstihbarat Servisi bunlara bu yönde çalışmalar yapın diye talimat gönderebilir veya talep, talimat ayıp olur da ilmiye talimat olmaz, talep olur. Dünyanın neresinde olursa olsun arkadaşlar bilim adamları saygındır. Asla bilim adamları yönelik küçümseyici sözler kullanmayalım. Çünkü dünyamızı güzelleştiren, hayatı bize kolaylaştıran bilim adamlarıdır. Dini, mezhebi, ırkı, mırkı, yurttaşlığı, vatandaşı, aidiyeti neresi olursa olsun bütün bilim adamlara gerçekten saygındırlar. Sosyoloğundan tıpçısına, jeofizikçisinden akustik mühendisliğine kadar bütün bilim adamları, biyoloğuna kadar hepsi saygındır. Neyse konumuza gelelim. <laughs> Yani bu Mazlum Abdi ve onun 3-5 tane silahlı çetesinden bilim adamlarını nasıl geldik onu ben de bilmiyorum. Neyse işin şakası bir yana. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ve Transatlantik İttifakı Asya Pasifik'te böyle çöktü. Güney Kore'de durum değişti. Güney Kore, Japonya tarihi düşman ve asla bir araya gelemezler. Gece ile gündüz bir araya gelir. Güney Kore ile Japonya bir araya gelemez arkadaşlar. Sebeplerini bir önceki videoda anlattım. Ben onu videonun sonunda linkini paylaşacağım. Birinci video o olacak arkadaşlar. Şimdi bu ne oldu? Amerika Birleşik Devletleri burada değişen dengeden dolayı bütün gücünü ve enerjisini Asya Pasifik'e yöneltmesi lazım. Amerika Birleşik Devletleri ne olursa olsun orada bir ittifak kurup işte AUKUS'u kurdu, Avustralya, Yeni Zelanda, Kanada falan ve Japonya'nın oluştuğu bir şey. İngiltere. Bir de ayrıca Japonya, Güney Kore, Filipinler, Filipinler gibi böyle bölgedeki 3-5 tane ülkeyi bir araya getirip ayrı bir askeri pakt oluşturdu. Burada Filipin üzerinden Çin'e saldıracak. Kore ve Japonya'da tek ayrı bir cephe açacaklar Çin'e yönelik. Böylece Çin enerjisi burada harcanacak. Bütün plan buydu. Ve bu plan Kore'deki darbe başarılı olamayınca çöktü ve Amerika Birleşik Devletleri şimdi bütün gücünü Asya Pasifik'e kaydırmak lazım. Orta Doğu'da, onların tabiriyle Orta Doğu'da, Kuzeybatı Afrika'da durum işte stabil değil. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri buradan giderken bölgenin stabilizasyonun olması gerekiyor ve Türkiye'de ta 1991'den beri arkadaşlar 1. Körfez Harbi'nden bu yana Türkiye ısrarla bölgede durumun stabilizasyonunu savunan bir ülke ve bunu istiyor. Ne mi oldu? Çok direndi. 91'den bu yana direniyor. İşte Amerikalıların, Batılıların o terör koridorunu, Akdeniz'de terör koridorunu bozdu planını. Ve zaten bu ekonomik bunalımı yaşamamızın sebebi o. Türkiye Batı'nın o rezil planını bozduğu için ciddi ekonomik operasyonlar yiyor. Şimdi Batı geldi, Türkiye'nin eline düştü. Türkiye'nin ilk şartı işte Suriye'deki malum durum. Askeri müdahale yapmayacaksınız dedi. Müdahale yapmadı Amerika. Terör koridorunu oluşturmayacaksınız. Amerika Birleşik Devletleri bana ne dedi? Al sana YPG, PKK tepe tepe kullan, istediğini yap. Akdeniz'deki İsrail yayılmacılığı tamam, onu Netenyahu ben durduracağım. Dair Trump'ın söz verdiğini biliyorum arkadaşlar. Trump ofisinden aldığım bilgi bu. Yani bilgi net. Ofiste yeni başlayan bir gazeteci arkadaş var. Daha doğrusu yeni başlayan da demeyeyim de uzun süredir orada yeniden irtibat kurduk. Tevafuken videoma denk gelmiş. O iletişime geçti. Konuştuk. Yani Trump Netanyahu'nun olmadığı bir İsrail'i kurgulayacak. Zaten diğer videolarımızda daha önce de size söyledik. Yeni dönemde bu İsrail olmayacak. Netenyahu gibi faşist katiller olmayacak ve Netenyahu kurbanlık koyun olarak verildi ve kurban edilecek. Ve Trump Türkiye'nin bölgede adil bir davranış sergileyeceğine inanıyor Trump ve Trump'ın büyük akıl hocası var. Ve PKK, YPG ve onun peşinde gidenleri ortada bıraktı. Şimdi Türkiye mümkün olduğunca öbür taraftan bu tarafa baktım. Edindiğim bilgi, Türkiye mümkün olduğunca kansız bir şekilde buradaki işte Haseke'ye kadar oraları her tarafını tel abyat, Melebiyat terörden temizlemek istiyor. Türkiye diyor ki silahlarınızı bırakın, çekin gidin.
Şimdi terör örgütünün başı olan ve Türk askeriyle Türk polisinin ve Türk sivillerinin kanını, elinde kanı olan Şahin Cilo kod adlı, esas ismi Şahin Cilo'dur. Mazlum Abdi, General Mazlum diyorlar ya, o terörist hala direniyor, diretiyor. Ne kadar, nasıl koparabilirimin peşinde. Tabi o da bağımsız değil. Kandil'den gelen talimat üzere böyle hareket ediyor. Başaramayacaklar. Türkiye çoktan operasyonu başlatmıştı arkadaşlar. Sanırım son saatler veya son birkaç gün öyle diyeyim. Türkiye hala ısrarla kansız bir şekilde bölgeyi boşaltmalarını istiyor. Ne kadar süre verdiklerine dair çeşitli spekülasyonlar var. Ancak net bir bilgi olmadığı için hangi gün operasyon başlayacağını veya hangi gün Türkiye'nin verdiği sürenin biteceğini söyleyemiyorum. Söylemeyeceğim. O bilgi bende var ancak netleştirme, güvendiğim, tam güvendiğim kaynaklardan bu bilginin netleşmesiyle ilgili geri dönüş hala alamadım. Geri dönüş aldığım anda sizinle paylaşacağım. Evet, yıllardır, onlarca yıldır Kürtlerin kanı üzerinden her türlü ahlaksız rezilliği, vahşeti yapan ama bölgenin en büyük insan kaçakçısı, en büyük narkotik uyuşturucu kaçakçısı, en büyük kara para aklayıcısı, kara para açık kaçakçısı, en büyük altın kaçakçısı, uluslararası terör, casusluk ve ihanet şebekesi çetesi olan PKK içinde artık son. Sona gelindi arkadaşlar. Bu müjdeyi net verin. Videomu beğendiyseniz bir sonraki videomda buluşmak üzere, hoşça kalın demeden önce kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Aşağıda beğen butonu var. Butonu o beğenirseniz YouTube videoları tavsiye edilen bölümlere koyuyormuş. Ayrıca yorumlarınızı ve taleplerinizi yorum bölümünde yazarsanız bunu mutlaka size dönüş yapılacaktır diyor ve hoşça kalın.